Suçtan çıkıp zirveye yürüyen bir sokak savaşçısı on sekiz yaşında cinayetten hapse girdi. otuz altı kan nakliyle hayatta kaldı ve bir gardiyanın sözleriyle hayatı değişti. Sen boks yapabilirsin. Yıllar sonra karşısında Muhammed Ali vardı. on bir round boyunca Ali'yi zorladı. Köşeye sıkıştırdı. Herkesin aklındaki soru şuydu: Ali bu kez kaybedecek mi? Ama asıl savaş George Foreman'laydı. İkisi de yere düştü. İkisi de kalktı. Bu sadece bir maç değildi. Bu ağır sikletlerin savaşıydı. Earnie Shavers bile yıllar sonra itiraf etti. Kimse bana Ron Lyle kadar sert vurmadı. Bu, boks tarihinin en sert adamlarından birinin karanlıktan gelen efsanevi hikayesi. Ronald Lyle, herkesin bildiği adıyla Ron Lyle, on iki Şubat bin dokuz yüz kırk birde Dayton, Ohio'da doğdu. Oldukça kalabalık bir ailede on sekiz kardeşiyle birlikte büyüyen Lyle'ın babası bir vaizdi ve ailesi katı bir Hristiyan inancına sahipti. Bu disiplinli ortam Ron Lyle'ın hayatının ilk yıllarında belirgin bir rol oynadı. Daha sonra aile Denver, Colorado'ya taşındı. Ancak aile ekonomisi son derece kötüydü ve bu kocaman aile Denver'ın fakir mahallelerinde büyük zorluklar çekerek yaşamlarını sürdürdü. Gençlik yıllarında Lyle şiddet dolu bir çevrede yetişti. Yaşadıkları mahalle sokak kavgalarının sıkça görüldüğü bir yerdi ve Lyle da bu ortamdan etkilenerek erken yaşlarda sokak kavgalarına karışıyordu. Fiziksel olarak genç yaşlardan itibaren güçlü bir yapıya sahipti ve bu durum onun kavgaların ve suçların merkezinde yer almasını sağlıyordu. Lyle lisedeyken atletizm ve futbol gibi sporlarla ilgilendi. Bu alanlarda önemli başarılar elde etti ve fiziksel dayanıklılığı sayesinde çevresinde tanınan biri haline gelmişti. Ancak spora olan bu ilgisi zaman zaman şiddetli kavgaların gölgesinde kalıyordu. Lyle'ın gençlik dönemi bu iki zıt özelliğin bir arada bulunduğu bir denge arayışıyla geçti. bin dokuz yüz elli dokuz yılında henüz on sekiz yaşındayken bir sokak kavgasına karıştı ve bu kavgada bir kişi hayatını kaybetti. Cinayetten suçlu bulunarak on beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Hapishanede başka bir mahkum tarafından bıçaklandıktan sonra ameliyat masasında neredeyse ölüyordu. Ancak otuz altı kan naklinden sonra hayatta kalmayı başardı. doksan gün boyunca hücre hapsinde kaldıktan sonra şınav, mekik, squat ve diğer egzersizleri yapmaya başladı ve o zamandan beri düzenli olarak antrenman yaptı. Gençlik yıllarında içinde bulunduğu şiddet ortamı ve yapmış olduğu hatalar nedeniyle bu cezayı hem bir ceza hem de bir ders olarak kabul etti. Lyle bu olayı bir dönüm noktası olarak görüyordu. Hapishane Lyle'ın hem fiziksel hem de mental olarak olgunlaştığı bir dönem oldu. Burada hayatını yeniden düzenlemek ve kendisine yeni bir yol bulmak için boksla tanıştı. Hapishanede başlayan bu yolculuk onu daha sonra profesyonel boksta zirveye taşıyacaktı. Ron Lyle televizyonda boks izlediğinde ben bundan daha iyisini yapabilirim dedi ve kısa süre sonra hapishane onun dövüşmesi için boksörler getirmeye başladı. İlk kez dört Temmuz bin dokuz yüz altmış ikide bir hapishane boks etkinliğine seyirci olarak katıldı ve burada boks yapabileceğine karar verdi. Hapishane boksu ilk kez bin dokuz yüz altmış dörtte gerçekleşti. Ron Lyle'ın boksa olan ilgisini ilk keşfeden, hapishanede eğitmenlik yapan Teğmen Metex oldu.
Metex ilk kez Lyle'a sen boks yapabilirsin dediğinde Lyle sert bir biçimde onu geri çevirmişti. "Dostum, sen bir pisliksin ve ben bir mahkumum. Buraya tek başıma geldim ve aynı şekilde gideceğim" dedi. Bıçak yarasından kurtulduktan sonra fikrini değiştiren Ron Lyle, bu hayatımın dönüm noktasıydı. Metex bir beyazdı ve bir rozet takıyordu ama gerçekten beni önemsiyordu. Bana ve yeteneğime inanıyordu. O anda onun bana güvenini boşa çıkarmamak için başarılı olmaya karar verdim, dedi. Serbest bırakıldıktan sonra Ron Lyle amatör boksta hızla dikkat çekti. bin dokuz yüz altmış dokuzda National Golden Gloves turnuvasına katıldı ve burada büyük başarılar elde etti. bin dokuz yüz yetmiş Kuzey Amerika Amatör Ağır Siklet Şampiyonu ve bin dokuz yüz yetmiş Uluslararası Boks Ligi Ağır Siklet Şampiyonu oldu. yirmi beş Ocak bin dokuz yüz yetmiş birde Lyle amatör olarak son dövüşünü yaptı ve Pasifik Kuzeybatısı Altın Eldivenler Ağır Siklet Şampiyonu Jim Wahlberg'i knockout etti. Bu arada dünyanın en iyi iki ağır sikleti Muhammed Ali ve Joe Frazier yüz yılın dövüşüne hazırlanıyorlardı. Şubat ayında Lyle her iki rakip kampını da ziyaret etti. Önce Ali'nin eğitim kampının bulunduğu Florida Miami Beach'e gitti ve Ali ile birkaç round dövüştü. Frazier'ın kampı ise ilk başta kabul etmesine rağmen sonrasında başka bir antrenman boksörüyle anlaştı. Amatör kariyerinde toplam yirmi beş galibiyet ve dört yenilgi aldı. Fiziksel dayanıklılığı ve sert yumrukları ile profesyonel boksa geçiş yapması uzun sürmedi. Ron Lyle profesyonel boksa çok geç başladı. Antrenör Bobby Lewis ile Bill Daniels yönetiminde profesyonel oldu. İlk dövüşü otuz yaşındayken Denver, Colorado'da A J Staples'a karşıydı ve ikinci roundda knockout'la kazandı. Lyle on yedi knockout'la on dokuz sıfırlık bir rekor elde etti ve dünyanın en büyük beşinci ağır siklet boksörü olarak kabul ediliyordu. Hafif ağır siklet şampiyonu Vicente Rondon'a karşı etkileyici knockout zaferi elde etti. İri yarı bir boksör olan Buster Matthews ve eski W B A ağır siklet şampiyonu Jimmy Ellis'e karşı hakem kararıyla kazandı. Buster Matthews'i yendikten sonra Lyle tartışmasız şampiyon Joe Frazier'a karşı bir maç istediğini belirterek "Buradayım ve hazırım, maçı istiyorum" dedi. Frazier'ın menajeri ve ilgili bir gözlemci Yancey Durham, Lyle'ın yumruk gücünü övmüştü. Maalesef bu maç gerçekleşmedi. W B A ve Ring Magazine tarafından dünyanın en büyük dördüncü ağır siklet boksörü olarak gösterildi. Ron Lyle'ın yenilmezlik serisi deneyimli boksör Jerry Quarry'e karşı tek taraflı bir kararla sona erdi. Yıllar bin dokuz yüz yetmiş beşi gösterdiğinde Muhammed Ali ile bir maç anlaşması yapıldı. Muhammed Ali ve Ron Lyle arasında on altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde Las Vegas, Nevada'daki Caesar Palace'ta gerçekleşen bu karşılaşma, boks tarihinin dikkat çeken ağır siklet mücadelelerinden biri oldu. Ali o dönemde ağır siklet dünya şampiyonu olarak unvanını koruma mücadelesi verirken Ron Lyle ringdeki sertliği ve güçlü yumruklarıyla tanınan bir boksördü. Maç iki farklı stilin karşılaşmasıydı. Ali'nin üstün zeka ve hızı, Lyle'ın sertliği ve gücü. Muhammed Ali maç öncesinde her zamanki gibi psikolojik oyunlara başlamış ve Lyle'a çeşitli meydan okumalar yapmıştı. Ancak Lyle sakin bir tavır sergileyerek Bu sözlü atışmalara aldırış etmemişti. Ali'nin bu maçı kazanması durumunda Joe Frazier ile üçüncü bir maç yapma planları da gündemdeydi. Ron Lyle maçın ilk roundlarında agresif olmaktan ziyade temkinli bir tavır sergiledi. Uzun kollarını kullanarak mesafeyi kontrol etti ve güçlü direkleriyle Ali'nin hızını kırmaya çalıştı. Muhammed Ali maçın başında alışık olduğu gibi rakibini tartmıştı. Daha çok savunmada kalarak Lyle'ın güçlü yumruklarından kaçmaya odaklandı. Muhammed Ali ara sıra hızlı kombinasyonlarla Lyle'ın savunmasını test etti. Maçın ortalarına doğru Ron Lyle gücünü arttırarak Ali'yi köşelerde sıkıştırmaya çalıştı. Özellikle kroşe ve direkt yumruklarında etkiliydi. Birkaç kez Ali'yi zorlasa da Ali'nin defansif yetenekleri ve ring içindeki hareketliliği sayesinde ciddi bir hasar veremedi. Muhammed Ali genellikle rakibinin yorulmasını bekledi. Rope a dope taktiğini zaman zaman kullandı. Ancak Lyle'ın saldırıları Foreman'a kıyasla daha kontrollüydü ve tamamen tükenmesine izin vermedi. on birinci roundda Ali'nin hızlı kombinasyonları Lyle'ın dengesini bozdu ve karşılaşma Ali'nin kontrolüne geçti. Lyle'ın güçlü ama daha yavaş yumrukları artık isabet bulmakta zorlanıyordu. on birinci roundun sonunda Ali Ron Lyle'ı halatlarda sıkıştırarak peş peşe yumruklar indirdi. Kombinasyonlarıyla Lyle'ın savunmasını delip geçen Ali, hakemin maçı durdurmasına neden oldu. Teknik knockout ile kazanan Ali olmuştu. Ron Lyle bu mağlubiyete rağmen sert ve dayanıklı bir boksör olarak saygı kazandı. Ali'ye karşı koyabilen performansı onun o dönemdeki en iyi ağır sikletlerden biri olduğunu gösterdi. Bu maçtan sonra Earnie Shavers ile yaptığı maçı kazanan Ron Lyle'ın bir sonraki rakibi George Foreman'dı. George Foreman ve Ron Lyle arasındaki maç yirmi dört Ocak bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde Las Vegas'taki Caesar Palace'ta gerçekleşti. İki dev, iki canavar, iki ağır siklet efsanesi aynı ringde: George Foreman ve Ron Lyle. Bu sadece bir maç değildi. Bu, boks tarihinin en vahşi savaşlarından biriydi. George Foreman, Ali'ye kaybettiği Rumble in the Jungle yenilgisinden sonra ringe geri dönüyordu. Ama karşısındaki adam sıradan biri değildi. Ron Lyle sokağın içinden gelen, cezaevinden çıkıp ringlere uzanan bir savaşçıydı. Kazanırsa kariyerinde bir dönüm noktası olacaktı. Kaybederse ringde yok sayılacaktı. İlk roundda iki boksör de temkinliydi. Lyle uzun kollarını kullanarak Foreman'ı uzakta tutmaya çalıştı. Foreman ise sessizdi ama bu sessizlik fırtına öncesiydi. İki taraf da birbiri için ölümcül olabilecek yumruklarını saklıyordu. Foreman ikinci roundda baskıyı arttırdı. Lyle'ı köşeye sıkıştırdı. Ağır kroşeler indirdi ama Lyle yılmadı. Karşılık verdi. Foreman'ın hızını kesti. Yumrukları hedefini bulmaya başladı. Bu kıran kırana bir savaştı artık. Ron Lyle bir anda muazzam bir sağ kroşe patlattı. Foreman sallandı. Dengesi bozuldu ama düşmedi. Tribünde oturan seyirciler gözlerine inanamıyordu. Ron Lyle eski şampiyonu sarsmıştı. Artık bu maçın galibi olmayacaktı. Hayatta kalan Kazanacaktı. Dördüncü roundda olan oldu. Ron Lyle Foreman'ı yere indirdi. Herkes ayağa fırladı. Ringde bir şok yaşanıyordu ama Foreman kalktı. Bu kez o saldırdı ve Ron Lyle'ı yere serdi. İki dev iki kez yere düştü ve ikisi de kalktı. Bu dayanıklılığın, azmin ve inancın mücadelesiydi. Beşinci round. Foreman artık her şeyini ortaya koydu. Kombinasyon üstüne kombinasyon, yumruk üstüne yumruk. Ron Lyle artık ayakta durmakta zorlanıyordu. Savunması tamamen dağılmıştı ve hakem araya girdi. George Foreman maçı teknik knockoutla kazandı. Bu maç boks tarihine yalnızca bir zafer olarak geçmedi. Bu maç savaşın adıydı. Yumrukların konuştuğu, cesaretin sınandığı bir destandı. Ve bugün hala ağır siklet tarihinin en vahşi maçı hangisiydi diye sorsalar birçok kişinin aklına tek bir yanıt gelir. George Foreman, Ron Lyle maçı. George Foreman'a göre Ron Lyle, Gerry Cooney ve Cleveland Williams'la birlikte kariyerinde karşılaştığı en sert yumruk atan üç kişiden biriydi. Lyle kariyeri boyunca Jose Luis Garcia, Oscar Bonavena ve Earnie Shavers gibi büyük isimlere karşı etkileyici zaferler elde etti. Shavers onun hakkında kimse bana bu kadar sert vurmamıştı. Buna hiç şüphe yok. Ölüm döşeğinde bile o yumruğu hatırlayacağım. Ron Lyle harika bir yumrukçuydu. Muazzam bir yumrukçu. Harika bir adam. İyi kalpli bir adam. Yıllar içinde onunla çok iyi arkadaş olduk demiştir. Ron Lyle'ın yaşı artık ilerlemişti. O zamanlar yükselen bir yıldız ve yenilmez güçlü yumrukçu Gerry Cooney'e karşı ilk roundda knockoutla yenildikten sonra emekli oldu. Lyle otuz dokuz yaşındaydı ve en iyi yılları geride kalmıştı. bin dokuz yüz doksan beşte George Foreman'ın dünya ağır siklet unvanını tekrar ele geçirmek için ringe geri dönmesinin ardından elli dört yaşındaki Lyle da kısa bir geri dönüş kararı aldı. İkinci sınıf rakiplere karşı dört hızlı knockout yaptıktan sonra Ron Lyle, Foreman ile rövanş maçı yapmaya çalıştı. Ancak maç hiç yapılmadı ve Lyle bokstan emekli oldu. Ali belgeselinde Muhammed Ali'ye karşı mücadelesi hakkında hakem Freddy Nunez mücadeleyi durdurduğunda "İnanamadım biliyor musun? Tüm skor kartlarında öndeydim. Kızgın mıyım? Unut gitsin. Bunu asla kişisel algılamadım. Ali olmasaydı burada oturup Ron Lyle ile konuşacağını mı sanıyorsun? Ne hakkında?" dedi. O da Muhammed Ali'nin onun kariyerine çok büyük bir etkisinin olduğunu kabul etmişti. Ron Lyle kariyeri boyunca elli bir maç yapıp bunların kırk üç tanesini kazanıp yedi tanesini de kaybetmiştir. Bir tane de beraberliği bulunmaktadır. Lyle yirmi altı Kasım iki bin on birde ani bir mide rahatsızlığı nedeniyle yetmiş yaşında hayata veda etti. Ron Lyle sadece rakipleriyle değil, geçmişiyle de savaştı. Cinayetle başlayan hayatı ringlerde onurla tamamlandı. Muhammed Ali'ye kök söktürdü, George Foreman'ı yere serdi. Earnie Shavers gibi bir efsaneye o yumruğu ölüm döşeğinde bile hatırlayacağım dedirtti. Ama onun için asıl zafer suçla anılan bir adamken dünya çapında saygı duyulan bir savaşçıya dönüşmesiydi. Boks onun için sadece bir spor değil, ikinci bir şanstı ve o bu şansı sonuna kadar kullandı. Ron Lyle kaybettiği yılları yumrukla geri alan adam, geç gelen bir şampiyon değildi, geç uyanan bir fırtınaydı. Bu efsanevi hikaye seni etkilediyse videoyu beğenip abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.